Ben yedisi elli iki yaşında. Ha vallahi bak yedisi.
Lan ayakkabıyı satın alacağım, aldıracağım. Eline sağlık ustam.
Hadi teşekkür ederim. Güle güle hayırlı günler olsun ha.
Hadi sağ ol.
Hayırlı yolculuk olsun ha. Babam yanında belledim. Rahmetli babam Zile'de bellemiş. Orada bellemiş. Ben de Tokat'a gelmişler. Tokat'tan da buraya geldik biz. Yeşilyurt'a geldik o zaman. Arabacı Musa köyüydü o zaman. on, on bir, on iki yaşında o aradaydı. on iki yaş. Okulu bitirdim, başladım. Damat gelin ayakkabısı yaptık. Bu memlekette en aşağıdan hiç yapmadıysa bin, bin beş yüz, iki bin çift damat gelin ayakkabısı yaptık. Babam vefat edenden sonra tamirata bozdum. Ayakkabı tamiratına bozdum. Bu meslekte elli öper işte dedim ya beş sene. Eskiden de yapıyordum, şimdi de yapıyordum. Aynı, devam ediyor. E tabi yaşlandım tabii. Şura bura seksen dedi. Yaş tam seksen dedi. Üç yaş büyüklüğüm vardı ya. Tam seksen dedi. Ya yorucu olmuyor. Oturduğu yerde işte vatandaşlar geliyor, arkadaşlar sohbet ediyor derken yapıyor ayakkabısını, geçip gidiyor.
Evet vallahi ne söyleyeyim, geliyor adam ayakkabımızı yapıyor, paramızı alıyor, <laughs> geçip gidiyor. Şimdi bir ayakkabı üç yüz, dört yüz, beş yüz, bir milyar, üç, üç beş milyara kadar ayakkabı çıkıyor. Onun için biz bunu e, tarlada, arazide giymek için yaptırıyoruz.